İyi günler efendim.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Seda Hanım, bu teklifin dün Dubai'ye fakslanmış olması gerekiyordu. Mail de atmamışsınız. Ne demek oluyor bu?
Özür dilerim İlhan Bey. Hemen gönderiyorum.
Hoş geldiniz Asuman Hanım. Tanıyamadım bir an.
Bu kadar şaşırma. Bu daha başlangıç.
Umarım mutlu sonla biter.
Ne kadar cansız görünüyor burası. Neden hiç çiçek yok bu ofiste?
Eskiden her hafta pazartesi günleri çiçek gelirdi efendim.
Ee, şimdi neden gelmiyor?
Menderes Bey vefat edince çiçekler gelmez oldu.
Hmm. Hangi çiçekçiyle anlaşmanız vardı? Nereden geliyordu çiçekler?
Ee,
Menderes Bey'in eşi Leyla Hanım'ın serasından alınıyordu.
Ha. İlhan. Muhasebeyle konuşur musun rica etsem? Yine eskisi gibi holdinge her hafta çiçek gelsin. Ayrıca sekreter hanımın çıkışının verilmesini istiyorum. Kimin kim olduğunu daha çabuk kavrayan bir sekretere ihtiyaç duyuyorum.
Ama efendim.
fakat Asuman...
İtiraz istemiyorum.
Çünkü hayat her an sürprizler hazırlıyor insana. Bilmen gereken çok önemli bir şey var. Ama bir anne olarak benim anlatacaklarım ancak bu kadar. Gerisini söylemek bana düşmüyor maalesef.
Buyurun efendim.
Merhaba.
Asuman?
Nasılsın?
Sağ ol sen.
Gördüğün gibi. Neden buraya geldiğimi merak etmişsindir.
Buyurun. Seni dinliyorum.
Mermertay Holding eskiden çiçekleri senin serandan satın alırmış.
Evet.
Geçmişte olduğu gibi bu alışveriş yine devam etmeli diye düşünüyorum.
Nasıl anlayamadım?
Yani her hafta şirketimiz bu seradan çiçek almaya devam edebilir. Bence böylesi hem senin için de iyi olur. Yok yere seranın gelirinin düşmesini istemezsin.
Haklısın Asuman. Müşteri veli nimetimizdir. Özel olarak tercih ettiğin çiçekler var mı? Yoksa her zaman yolladıklarımızdan mı istersin?
Aslında var. Ben adı havalı kendisi pahalı çiçeklerden istemiyorum. Mümkün olduğu kadar kır çiçekleri olsun aranjmanlarda. Ve tabii şirkete yakışır kalitede olsun.
Tabii. Başka bir isteğin var mı Asuman?
Yok. Şimdilik. Müsaadenle.
Müsaade senin. Kahretsin.
Buyurun efendim.